Big ass diye bro. Tam da ezan okunurken açtım ya. Of. Neyse. Bam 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 bam. Evet. Merhaba dostum. Bura ne biliyor musun? Burası benim YouTube kanalım. Zaten YouTube'da olduğum için biliyorsun. Evet, yıllar sonra o hayalini kurduğum, gerçekten yapmak istediğim, yeter artık ben <laughs> YouTuber olacağım, YouTube açmak istiyorum dediğim güne sonunda geldik. Dediğim güne mi? Hayallerime ulaştığım güne diyeyim, daha mantıklı olsun. Evet, bugün çok ani bir kararla dedim ki ben yeni bir hesap açıyorum. Ve o yeni hesaptan da yeni bir YouTube kanalı açıyorum. Bundan sonra hayatımın her yeri burada. Her şey burada yani arkadaşlar, rahat olun. Böyle her e, siktir bok olay, çok affedersiniz diyeceğim. Hani küfür etmiyorum aslında normal hayatımda. Hani küfür edebilme olayı olsun <laughs> diye bile küfür ederim. Çünkü böyle o büyük olayını falan seviyorum. Neyse. Ee, içerik düşünüyordum. Hani dedim ki tamam başlamam gerekiyor ama nasıl başlayacağım? Dedim ki neden hazırlanma videosu çekmiyorum? Yani insanların hepsi hazırlanma videosu çekiyor ve ben de hazırlanma videosu çekebilirim diye düşündüm. Ki evet, o zaman get ready with me. Çık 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 çık. Öncelikle saçımı örmekle başlıyorum. Saçımı e, Pantene argan yağıyla az önce şey yaptım. Ne yaptım der, denilir. Bir şey yaptım işte. Saçıma sürdüm. Öncelikle kesintisiz yapmak istiyorum. Çünkü kesme işlerini, edit işlerini falan çok yapabileceğimi düşünmüyorum. Bu yüzden öyle. Arada küçük yerleri tabii ki de keserim de. Aa, niye saçımı üçe ayıramıyorum? Heyecanlandım çünkü. Bak, bak, görüyor musun? Kafam kadar kalıyor oraya ya. Arkadaşlar siz bu örme işini yapabiliyor musunuz? Ben buraya bir fıtı fıtı yapayım mı? Get ready with me fıtı fıtı mı yapılıyordu? Sen, ben şöyle oturmadan rahat edemiyorum. Biraz şöyle oturayım. Bağdaş kurmadan. Tamam. Sanki TikTok videosu çekiyormuşum gibi hissediyorum. Hani TikTok'ta max on dakikalık oluyor ya. Bu yüzden sanki burada da hızlı davranmam gerekiyormuş gibi bir algı oluşuyor. Aslında burada istediğim kadar konuşabilirim ama YouTube çok hoş değil mi? Küçüklüğümden beri ben gerçekten YouTube'u çok seviyordum abi. Hani Instagram'mış, TikTok'muş. Hani bak TikTok yine anlaşılabilirdi ama ben küçüklüğümden beri Instagram'ı hiç sevmiyorum. O kadar sevmiyorum ki hani bazen Instagram bile şaşırıyordur ona olan nefretimden.
Neyse. İlk videom olduğu için kamera karşısında kötü durmak istemiyorum. Çok konuşmayacağım. Ah, güneş söndü ve ışığım gitti tamamen. Soldum yani şu an. Güneş lütfen tekrar geri dön. Bak geldi. Umarım ölebiliyorumdur şu anda. Arkadaşlar get ready with me ama yani dışarı falan <laughs> çıkmıyorum. Ama bilgiyi vereyim. Çok sosyal hayatı olan bir insan değilim zaten. Neyse, bu hesabı nasıl, neden, ne şekilde açtığımdan bahsedeyim bari. Yani gerçekten sabah bir hayatımda bir değişiklik olması gerektiğine inandım ve TikTok'ta bir video karşıma çıktı. Kız e, YouTube'da aboneymiş, fıttırıymış, onları falan düşünmeden hayatının anlarını YouTube'da paylaşıyordum. Vloglar yapıyor. Zaten genel olarak çoğu insan öyle yapıyor. Ve benim de hayallerimden biri buydu yani. Ama işte sürekli kendime e, üşen, üşeniyorum. Nasıl edit yapacağım, nereden, hangi telefondan çekeceğim falan filan diye. Sürekli bir engel buluyordum. Dedim ki ya başlarım senin kamerana da onun da bunun da. Açtım tabletimin kamerasını. Yani zaten benim telefonumun kamerasından şu şekilde hayatta çekemem büyük ihtimalle ama şu an çok fazla perdeyi açmak istiyor canım ama karşı komşunun balkon kapısı açık, o yüzden. Çok iğrenç ördüm. O kadar iğrenç ördüm ki. Şurada <laughs> katlan. Neyse, önemli değil. Hiç önemli değil aşko. Bakayım ne kadar açılması. Ya! Niye çekemedim? Sensizlik yesin sen gel. Işığımı söndürdüm. Şu an beş dakika oldu ve ben hala saçımı örmeye çalışıyorum. İmdat. Neyse. İşte serüvenimden bahsediyordum. Sonra dedim ki açacağım oğlum ben. Bugün YouTube videosu atacağım oraya. Ama tabii bir de bu YouTube videosu atabilmek için içerik gerekiyor. Dedim ne içerik yapsam diye, sabahtan beri ne içerik yapsam diye düşünüyorum. Aslında çok hoş fikirlerim vardı. Çok daha farklı fikirlerim falan ama ilk başta bir ısınma turu yapalım dedim. Bakalım nasıl olacak diye. Ve heyecanlıyım bu arada. Yani edit yapma olayını da çok gözümde hiç büyütmedim yani. Abi CapCut, CapCut çok F eşittir M A her derde deva. CapCut eşittir edit her derde deva. <laughs> CapCut eşittir F, F eşittir M A her derde deva.
Böyle yapacağım, evet. Diğer türlü çok saçma oldu. Güneş lütfen ikide bir sönüp sönüp durmaz mısın? Çok sinirimi bozdun. Yani çok hoş bir gün. Dışarı çıkmayı da planlıyorum aslında. Bak burayı güzel ördüm. Burada çarpılmadı en azından. Dışarı çıkmayı planlıyordum. Evde tek başımayım. Bizimkiler ım, oy kullanmaya gittiler. Genel olarak evdeyim. Neyse. Hayatımdan başka bir videoda bahsedeceğim için burada spoiler vermeyeceğim. <laughs> Evet, salakça bir düşünce. Ah, annem mesaj attı. A K Mamak mesaj atmış. Annem mesaj atmamış. Kadın e-devletini vermemek için büyük bir çaba sarf ediyor. Olmadı ama olmuş gibi davranırsanız çok <laughs> sevinirim. Ya kanka ne yapayım? İlla seni açıp bir daha mı öreyim yani? Bunu mu istiyorsun? Anlamadım ki. Uğraştırıyorsun ya. Gerçekten uğraştırıyorsun ya. Boş iş. Gerçekten ne kadar boş işsin kanka. Sensizlik gitsin sen gel. Ben hala hayat serüvenimi anlatamadım. Çünkü iki şeye odaklanamıyorum. O kadar e, dikkati çabuk dağılan bir insanım ki iki şeye odaklandığım anda bir tanesinin olmayacağından eminim. O yüzden susmayı tercih ediyorum. Hayatım genel <laughs> olarak bu şekilde geçiyor ve çok zor bir durum bu. Arkada gördüğünüz yatağım içinde kusura bakmayın. Gerçi neyine kusura bakacaksınız. Topladım lan sizin için. O yatak ilk defa toplu oldu. Çünkü evde annem yok. Evet, annemin olmadığı her gün dağınık bir insanım. Annemin olduğu her gün, pardon bu arada. Bu şekilde yani şeyi açmak istemem ama. Çok hoş değil mi ya? Bir gün açıp böyle videolarımı izleyecek olmak acayip duygusu bile güzel yani. O sırf bu yüzden bile yapılabilir. Sensizlik gitsin sen gel. Neyse ben biraz adımdan bahsedecektim. Daha yani açtığımın, açmam sebebinin tamamından bahsetmeden dikkatim dağıldığı için sürekli konu sürekli dağıldı. Ee, neyse işte Ampirik Formül biraz çalıntı bir isim. Bizim dünya tat... Gerçekten en sevdiğim ders kimya. Benim hakkımda öğreneceğiniz ilk bilgi bu olsun. En sevdiğim ders kimya ve kesinlikle ama kesinlikle çok tatlı bir kimya öğretmenine sahibim dershanede. Adam çok kafa biri. Yani fazla kafa biri. Bu yüzden onunla böyle ders işliyor olmak da çok güzel. Onun sayesinde kimyayı da seviyorum falan. on birinci sınıf kimyası bile güzel.
Onun sayesinde gazlar bile güzeldi. Neyse, onun bir lafı vardır. Ampirik formüller sizin. Bir de cengaver. Cengaver mi koysam, ampirik formül mü koysam diye bir düşündüm. Sonra dedim ki saçmalama yani, ampirik formül koy. Çünkü YouTube'da böyle egzotik, egzotik isimler tutuyor. O yüzden e, bunu yapmaya karar verdim. Evet, şimdi önümde de matematik kitabım var. Çünkü ders, daha doğrusu ödevimi yapmaya çalışırken YouTube perileri geldi. Asla kitaplarımı şey yapmam. Sürekli yatağıma giderler. Yani benden çok yatağıma giriyorlar. Sevgili eşim, seni kitaplarımla aldatıyorum. Evet. Önce makyaj çantamı göstereceğim. Ardından çok basic bir makyaj yapacağım. Yani e, hiç sürmediğim, çok hoşlaşmadığım bir Golden Rose'un yeşil maskarası. Kirpik kıvırıcı hayatımdaki tek kullandığım aktif makyaj malzemesi. Cidden tek aktif makyaj malzemesi o. İki tane cımbız. Fazla cımbızım var. Çıkaramadım. İki tane cımbızlarım. Ee, kaş seti. Kırşehir'den aldığım ve gerçekten bence çok sürmediğiniz zaman hoş olan bir bir oyun. Şöyle bir alayım. Bu arada bir yansıma oldu. Siz fark ettiniz mi? Aha! Ya. Açamıyorum. Açsam size göster. Buna şahit olamamış olmanız çok üzücü değil mi? Evet dostlarım, bence de çok üzücü. Ben bunu nasıl kapatmışım ya? Bu dökülüyor biraz arkadaşlar. Hı. Şükür kavuşturana. Şimdi bekleyin. Allık yerine de <laughs> kullanabileceğini düşünüyorum. Bu arada normalde oruç tutuyorum. Ama bugün tutmadım. Daha doğrusu şu anda. Müsait olmadığı için kısa yere. Ha, kamerada gerçekten hani influencerlar derdi. Farklı duruyor ama aslında böyle değil. Derken gerçekten şu an burada çok açık bir pembe olarak duruyor. Ama böyle değil. Kesinlikle böyle değil. Biraz daha, hatta oturdukça tadı da çok kötü değil. Ya bunu kaç liraya almıştım biliyor musunuz? on beş miydi neydi? Zamanında. Zamanında bile değil. Geçen yaz. Evet, bu yaz almıştım. on beş lira. Ya iyi bir fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Ben bunu şeyde kullanmıştım. Ee, gittiğim bir düğünde.
Bıraktığı rengi seviyorum. Çok esmerlik bir renk olmasa da hoş. Evet, bir adet törpü ama ben bu törpüyü genel olarak e, cımbızlarımı <laughs> törpülemek için kullanıyorum. Çünkü neden olmaz. Bir adet kaş makası. Kaş fırçası. Ay bulmuşken dur tarayayım. Çantamın içini kurcalamaktan gerçekten çok sıkılıyorum. Çok sıkıldım. Daha doğrusu çok üşeniyorum bir şey aramaya. Bu yüzden böyle içinde kalıyorlar maalesef ki. Bir cımbız daha çıktı. Evet. Şöyle küçük bir fırçam var. Yani gerçekten o kadar küçük ki sadece arada böyle yazın far yapmak için kullanıyordum. Küçücük fırçayla ne para ama yani. Bence dokusu çok tatlı. Ee, şeyim var. Kaş sabitleyici ama beyaz etki bırakıyor. Kesinlikle almayın, önermiyorum. Wet n Wild'ın nine yani. Hoş bir şey değil. Biraz durduktan, kuruduktan sonra şey beyaz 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 kalıyor. Kaş fırçası ama ben bununla bir eyeliner çekiyorum. Arada ablamın eyelinerım yok. Gördüğünüz bitti yani çanta. Çantamın şeklinde bakmak ister misiniz? Bakın şimdi. Hatırlıyor musunuz bu çantamı? Sensizlik gitsin sen gel, omuzumda ağlayan bir sen. Ne çok is. Uf, toz. Hepşirciyim. Neyse işte arkadaşlar bu şekilde. Güllerim. Say I just wanna da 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 da. Adım bu arada Rana Gülsüm. Sanki hani çok popüler bir gün büyüyecekmişim gibi. Ya ismimi de açıklayayım ki hani yani. Bundan ismimden mahrum kalmayın yani. Estağfurullah. Hiç olur mu öyle şey? Evet, şimdi size dudak kalemlerimi göstereceğim. Ee, bir tane daha mavi şeyim vardı. Yeşil göz kalemi çekeyim mi? Bombok olsun mu sonra kendime bir süre söveyim.
Yani arkadaşlar ben daha bakmadan e, ruj süremem için bazılarımız kafa hmm, bazılarımızın el ayarı güzel olmayabilir, değil mi? Yani ben herkesin el ayarının güzel olması gerektiğini düşünmüyorum. Sadece eyeliner çekseydim de olurdu ama. Çok çingene kızlarına benzedim. Çingenem, çingenem, çin. Size göstermeden önce bir de kıvırmak istiyorum çünkü şu anda çok hoş değiller. Sadece hak edene verilir mi bu sevgiler? Bütün bunlar sadece matematik ödevini yapmak istemiyorum diye kesinlikle. Çok korkunç oldu. Üsttekini çekmeyecektim. Üsttekini çekseydim, çekmeseydim her şey okey olabilirdi ama far istiyorum ya. Allah'ım, makyaj malzemesi götürdüm acaba bir şeyle. Bundan çok memnunum. Ay. Ay çok korkunç eyeliner çektim. Yani kahrından bazı kişiler ölmüş böyle. Yani beceriksiz olduğumu anlatabildiniz mi? Bak bir saniyelik görün kapattım. Sildim. Bir de sildiğim şey de hop, kirpiklerim lütfen hayatta kalın. O kadar bile kıvırdım az. Çıksana lan. Garip garip şekillere girmeyeceğim dedikten sonra da giriyor olmam üzücü. üç numara gözlük takıyorum ve şu anda kendimi bile göremedim. Evet. Ben en iyisi size dudak kalemlerimi göstereyim. Sensizlik gitsin sen gel. Evet, yeni bir üç yüz, iki yüz üç Emily, iki yüz sekiz Emily ve iki yüz on yedi Emily. Bunlar da göz pınarcıklarım için şu gri, şu beyaz olan hemen iki yüz üçü sürüp geleyim. Of, gözümü ağrıttım ya.
Sadece hak edene. Bilmiyorum ki. Yaparek. Aşkım tamam senin dudakların. Çok korkunç oldu çünkü dudağımın her yeri yara var. Hayatta kayıp. Benim yüksek ihtimal hiçbir şekilde duymuyorsunuz ama bu şekilde. Hemen gözümü kıvırıp geliyorum. Sonra burayı topluyoruz. Sonra bu kadarlık olan Get Ready With Me'miz bitiyor. Biraz boş yaparız sonrasında diye düşünüyorum. Gerçi yirmi dakikalık bir video atmak da biraz uzun sürebilir büyük ihtimalle. Yani kaşınmayı bitirebilirim. Bitirsem mi ki? Şu an nasıl gözüküyorum? Ay ani bir hareketle kirpiklerimden olmak istemiyorum. Çok komik olmaz mıydı kirpik faciası? YouTuber olayım derken kirpiklerinden oldu. Haber çıkardı. Hava çok güzel. O yüzden dışarı çıkmak da istiyorum. Yani siz dışarı mı çıkarsam? Biraz dışarıda vakit mi geçirsek? Bilmemiş sevgiler. Hmm, hak edene. Hmm, hmm. Eve dönme. Şu kesinlikle işe yarıyor. Ama ben şurasını yapmak istiyorum. Sensizlik gitsin sen gel. Umudum ağlaya. Saçımın içinden geçti. Öf, böyle istemiyorum. Hey de olacağım ben. Hey diyeyim. Tamam, şimdi toplama vakti. Ah dur, bir de beyaz kalemi süreyim. Yani o kadar YouTuber oluyoruz baba. Bir de mikrofonum da yok ya. Hani sesim de umarım ee... umuyorum ki Duyulacak. Sensizlik gitsen sen gel. Çok korkunç yaptım. Neden böyle yapıyorum? Arkadaşlar basiretim mi bağlandı acaba? Ben beyaz kalemi gözümün içine sürünce gözümün içi hayatla olan ilişkimi kesiyor. Hemen gözlerim yaşarıyor. Bak camım açık. Sesli konuşmuyorum. Mikrofon denen şey yok yani. O kadar influencer olamadım maalesef. Ve salak gibi konuşmaya devam ediyorum. Yani neyim ben? Anlamadım ki yani. Keşke daha önce çıksaydım karşıma tarak. Benim tarağım odada, diğer odada diye saçlarımı taramadan ördüm. Evet, rimel sürmüyorum. Şimdi göreceksiniz. Rimelsiz de çok güzelim yani. Siz ikiniz çok ortalardan kaybolmayın mı? İhtiyaç oluyor. Evet, bakalım. Son rötuşlar. Şık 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 şık. Siz şu an beni görüyorsunuz. Neyin son rötuşuysa. Tada! Çok hoş bir hmm, Get ready with me. Bu da benim kalem kutum. Hani sırf şu an boş olsun diye boş yapıyorum. Çünkü neden olmasın ya. Ay bugün çok gözüm seyiriyor ya. Niye gözüm seyiriyor ki? Bir de ayağa kalkayım dur. Bir de fit çekimi görün. Hayatımda en sevdiğim donum olabilir. Bekleyin. Kimin bu biliyor musunuz? Dedemin. Ve ben dedemden çaldım. Çünkü why not?
Ben baktı bir gün, çok evet ana günü, ana anı. Bir gün böyle e, çok ince bir pantolonla dedeme ziyarete gittik. Bir pazar günü. Gittik. Ben gitmiştik. Ben o ince pantolonu giymiştim. Sonraki gelişimizde yani artık orada hiç, hiçbir şey söylememişti ama sonraki gelişimizde dedi ki Rana'nın pantolonu çok inceydi. Ona ben pantolon vereceğim diye pantolon ayağına eşofman verdi. Tabii bu eşofmanla çok dışarı çıkılmaz ama ben çıkıyorum yani markete gitmeye falan gerçekten çok rahat, çok comfortable bir şey olduğu için hemen giyiyorum, çıkıyorum. Evde genel olarak böyle geziyorum. Gecelik kavramı bende çok yok. Mesela böyle uyur, böyle uyanırım. Ne kadar çirkin bir durum. Şununla yani beşinci yılımıza girdik. Yemin ediyorum size yedinci sınıftan beri benimle yedinci sınıfta bana bol oluyordu. Şu an hala yani şu an tam oluyor. <laughs> Yani şu an büyüdüm tabii ki. Ve şu an tam oluyor. Neyse. Bu şekilde bir pantolon maceram da var. Hayat böyle güzel. Şu anda hiç videoyu bitirip matematik çalışmaya başlamak istemiyorum. O yüzden lafı uzatacağım. Çünkü neden olmasın ve dudağımı güzel yapmışım kız. Bir tane açı var, tamam mı? Sağ tarafa yatarken sağdan değil lan kuşum çok. Bu şekilde. Az önce de tam olarak beş dakika önce de aynı pozu. beş dakika bile. Aynı pozu verdim. Çok kötü. Keşke biraz konu düşünüp başlasaymışım. Yani konularım var şu anda ama onlar benim için ayrı bir video konusu. Yani ben bu içerik işine devam edeceğim için onlar farklı. Neyse arkadaşlar bu şekilde. Yani sizinle Get Ready With Me'mizi yaptık. Bir konu fikir alışverişi yapsak güzel olabilirdi. Hiç aklıma gelmedi. Bir konu hakkında konuşalım falan diye. Size tanıtma gereği duydum. Öyle bu hafta çok yorucu bir haftaydı. Sınav haftamdı. Sınav haftasından çıktıktan sonra kendimi çok boşta hissediyorum ama aslında çok önemli bir sınava hazırlanmam gerekiyor benim. Şu taraf niye böyle çarpılmış gibi ya? Kapak fotoğrafı çekebilir miyim bir tane? Bak yok şöyle.
Okey. Sınav haftası çok önemli bir sınava çalışıyorum. Çalışmam gerekiyor. Yani çalışıyor muyum ondan emin değilim ama çalışmam gerekiyor, ondan eminim. Hmm, bu şekilde. Biraz yatıyorum, biraz ödevleri yapıyorum falan filan derken günler geçiyor. Bir sonraki videoyu da akşam atacağım <laughs> çünkü neden olmasın. Akşam atmam da yani. Yakın tarihte atarım herhalde. O da şey olsun. Kendimi tanıtıyorum. Why not?